Diksiyon eğitimi konusunda her yaştan, her meslekten bana sıkça gelen bir cümle hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Hocam, bu diksiyon kursu zormuş. Ben biraz tekerleme okuyacağız, birkaç kelimeden, harften bahsedeceğiz ve bu iş bitecek zannediyordum. Ne kadar zorlanıyorum, ne kadar uzun sürdü böyle bu konunun değişmesi. Ben ilk ders söylüyorum zaten. Bakın diyorum, burada gördüğünüz hiçbir şeyi daha önce görmediniz. Tekrar ediyorum. Hangi bölümü okumuş olursanız olun. Eğer konservatuarın oyunculuk bölümünü okumadıysanız diksiyon eğitimi alma şansınız yok. O yüzden bu işin zor olduğunu, uzun süreceğini, çok fazla detayının olduğunu bilerek bu işe soyunun ve ana dilimizi doğru kullanmak mecburiyetinde olduğumuzu unutmayın. Sorun çözmek meselesi değil başlangıçtaki amacımız. Türkçemize sahip çıkmak.